Ya başkan hatırlıyor musun? Ya ben gençliğimde çok efsaneydim be. Real Madrid'de oynamıştım hatırla. Sonra kavga gürültü Barcelona'ya gitmiştim, hatırladın mı? Vay ne günlerdi. Sese doğru yepis yeni bir efso bölümüne doğru gelin gençler. PES iki bin yirmi birin ilk efso bölümüne hoş geldiniz. Sizlerden süper bir beğeni bekliyorum, arkanıza yaslanın. Hasan Mustan artık Barcelona'da. Barcelona'ya gitti. Geçtiğimiz sezon hatırlayacaksınız Real Madrid'deydik. Ama büyük bir sansasyon eşliğinde Hasan Mustan Barcelona'ya transfer oldu. Messi ile beraber oynayacak. Biz daha ne yapalım be? Sonraki maça git diyoruz bıdı bıdı etmeden. Barcelona'da solumuzda Messi, sağımızda Griezmann. Müthiş olacak her şey. Hemen oyun planını gösteriyorum size. Bakar mısınız? Griezmann, Messi, Busquets, De Jong, Pjanic. Bakalım neler olacak, Hasan Mustan neler yapacak. Bu arada küçük bir soru gençler. Ben P C'den oynuyorum. Ee, hem ana ligi hem de efsane oğlu. O yüzden size bir şey soracağım. Cevap verin. Hatta şuraya anket koyayım eğer unutmazsam. Hasan Mustan'ı ana ligde Tantuni Spor'a transfer edelim mi? Ne diyorsunuz? Ana ligde Tantuni Spor'a Hasan Mustan'ı transfer edelim mi? Yazın yorumlara, oyunuzu kullanın oraya. Kes bıdı bıdıyı. Az sonra müthiş mücadele başlayacak. Barcelona Hasan Mustan'ı transfer etti. Basın hep onu konuştu. Oy dur, daha sıfır ya, ayarlara bak. Tamam hadi şundan biraz oynayayım. Hadi şundan biraz oynayayım. Hasan Mustan şu anda on dört numaralı formayı giyiyor. Ama aslında otuz üç numaralı formaya istek göndermişti. Hatta dur dur dikey hele diyorum niye bir değişiklik. Şu anda tam oyuncu gözünden oynuyoruz. Aha attık golü. Vur oradan. Pardon. <laughs> Bizim sahaymış. <laughs> Bir dakika beynim döndü normal. Hasan Mustan nerelere gelmişsin sen ya? Çekilin bakın Hasan Mustan önünden. Hocam penaltı. Hasan Mustan sadece bir şut atmak istiyorum. Lan bırak da bir vurayım da bir göreyim ya. Elimi kaldırdım. Pası istedim. Hasan Mustan'a doğru bir pas. Yan tarafa verdim. Messi istedim pası. Bir daha Messi'nin önüne. Allah, Messi ile paslaşıyorum. Çekil. Hadi be. Şimdi dikkat. Ver pası. Şık. Çekil. Plasem cluster. doksandan dönme. Ne biçim göründü top. Ne biçim göründü top ya. Bu çok heyecanlandırıyor bu kamera. Gençler dok ya yeter ka ya bu dire ya. Ya. Deliriyorum. Tamam dur, normal kameraya geçelim artık. Vallahi beynim yandı. Şimdi kaptık. İsterim topu. Gördüm seni. Ya Messi'cim biraz yanaşsana bana. Sen niye bu kadar uzak oynuyorsun benden? Kondogbia. Verdi Gameiro. Aldık valla. Pres istemiştim. Göremiyorum kendimi. Şimdi gördüm. Ara pasını yaptım. Çok şık. Verme niye? Tamam başladık yine. Tamam.
Biraz ters oldu. Biraz kötü pas oldu çocuklar. Barcelona'sınız siz lütfen. Bastırın. Piku, aferin sana Piku. Geldim. Geldim, yardıma geldim. Bak buradayım. Ver bana. Al şu pası. Akıyorum bir. Ama olmaz ki. Tamam olur. Pas veremiyor. Barcelona şu anda pas vermedi. Aldım. Verdim. Tamam geliyorum. Sakin ama sakın pas vermeyin bana şimdi. Dur. Grizu be. Onu alaydın, efsaneydin. Henüz kaleye yaklaşamadık. Etkili geldiler. Tamam şimdi güzel. Kanattan bir atak geliştirme düşüncesi. İstedim pas, offside yok. Hasan Mustansın sen, Gabriel kim? Hasan Mustansın sen, Gabriel kim? Göm köşeye Hasan. Gol! Hasan Mustan. Git konfeti gol sevinci yap ne olursun. Bir dakika. Ben dış ses. Yıllardır benim yaptığım her gol sonrası konfeti ve Konami'nin bu sene konfeti gol sevinci eklemesi. Hmm. Konfeti gol sevinci. Konfeti gol sevinci yapabilecek miyim? Evet yapıyorum. Konfeti gol sevinci. Salla konfetileri çocuğum. İşte Hasan Mustan be. La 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 la. Hasan Mustan. Hasan Mustan. İşte bu. Müthiş bir atak. Ayağının dışıyla böyle al diyor sana diyor, gol diyor. Hasan Mustan sağ ayağının dışıyla öldürüyor adeta. Ve işte konfetiler eşliğinde Hasan Mustan. Alın çocuklar artık. Aferin size, çok güzel Hasan Mustan. Hocam nasıl giriyorlar? Allah için bir bakın. Herif daha elli metre öteden kaf gözüne kestirmiş yani. Hasan Mustan'ın ayağını kıralım. Ya tamam, bir şey demedim. Bir şey demiyorum. Tamam, oynayın çocuklar. Oynayın çocuklar. Top oynayın çocuklar. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Bastırıp alın şunu çocuklar. Al. İnanılır gibi değil ya. Koskoca Barcelona savunması hallaç pamuğuna döndü. Nasıl ya? Şu adamdan topu nasıl alamadınız? Takım arkadaşlarım bir kişi. sekiz numara bir kişi, şuna bak.
Bana bunları yaşatmaya hakkınız yok.
Önünü açıyorlar falan.
Uykusuz bırakmaya hakkınız yok.
Ya ilerle ya, ilerle. Ben biliyordum zaten Babür'ün bir şekilde devreye gireceğini. Attım önüm. Hocam vallahi öldüm. Yeter artık ya. Ben kullanayım. Hayır sakatlandım, hayır. Gençler faulü bize çalmadı. Ne diyorsunuz, yorumlara yazın. Faulü bize çalmadı. O faulü bize çalmadı. Ah be. Biraz belini kıraydın güzeldi Hasan Mustan. Gene sakatlandım. Ya ilk maçta niye sakatlanıyor bu çocuk? Ya ilk maçtan hayatım karardı yine ya. Kalk oğlum ya. Ne olursun kalk Hasan Mustan. Bir şeyin yok. Bir şeyin yok. Hadi Hasan. Hadi Hasan bir tane kafa vur be. Bir işe yarasın şu kafan. Jason. Hasan. Dönsene vursan Hasan. Nereye gidiyorsun? Topu arayan Hasan Mustan yapmış Konami. Çok az kaldı.
Ay! Eğer olsaydı epik olurdu. Beklemeye vaktim yok. Topu alayım bir çevireyim falan yok yani. Devam devam devam, çok az kaldı, iyi gidiyoruz. Nereden geldim nerelere gideceğim. Ah topu bulsam kaleye gideceğim ben. Yollayın bana haydi. doksan artı küsür oldu ya. doksan artı küsür oldu. Ne yapıyorsunuz Barcelona? He çocuğum he, ben oraya koşarım zaten. Süper Kupa bir bir bitti. Demek ki planı var. Senaryoyu oynuyoruz şu anda. Belli yani, o kadar belli ki. Hiç Barcelona Barcelona gibi. Maçın adamı yedi buçuk ortalamayla Hasan Mustan. Ve ikinci ayak başlayacak. Bu arada otuz üç numaralı formasını aldı Hasan Mustan. İstek, istekte bulunmuştu kulüpten. Rica etti. Dedi ki bana dedi otuz üçü verir misiniz dedi. Deneme bir iki üç. Oy! Bu denemelerimi bol bol yapacağım ya. Çalım da güzeldi. Bu arada çalım hareketlerini iyice öğreniyorum. Pekiştiriyorum ki çalımlı oynayayım diye. Gaya. Güzel. Güzel, orada bir şeyler olacak. Orada bir şeyler olacak. Ah be. Şimdi aldık. Offside ingen yok. Daha ben ne yapayım? Çok güzel Hasan göm. Hayır Hasan. Gol Hasan Mustan. Hasan Mustan. Ve ben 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 diyor. Ben diyor attım golü diyor. otuz üç numaralı formamla diyor. Mersin'e diyor selam gönderiyorum diyor. İşte bu. Bir vurduk olmadı mı? Direkt mi yine? Direkt mi diye hatırlamıyorum bile. İki vurduk gol oldu işte bu. Hasan Mustan, Messi, Griezmann, Hasan Mustan. Şu nasıl bir tablo? iki bir oluyor. Tekrar izleyelim. Tekrar izleyelim, önemli. Müthiş bir pas Griezmann'a. Griezmann attı önüme. Hasan Mustan vurdu. Yine direkler. Ama diyor ki Hasan Mustan yetti gari diyor. Direkt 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 diyor. Ne direğiymiş bu diyor. Toplam skor iki bir oluyor, öne geçiyoruz. Bunun beraberliği yok değerli izleyiciler. Bu maçtan sadece bir takım galip ayrılacak. İspanya Kupası çünkü. Hasan Mustan savunmasına doğru yaklaştı. Dakikalar on iki. Panik yapmaya gerek yok. Uzaklaştırın çocuklar. Aferin size. Kim var orada? Hiç kimse yok. Pres isterim yine. Bir köşe şey daha, orta daha. Lütfen uzaklaştırın şunu artık. Ya biliyorum. Biliyorum aslında. Niye çabalıyorum ki? Niye kendimi yırtıyorum ki ya? Kabul edeceksin, geçeceksin yani. Her, her şeyinden belli ya şu gol. Geç. Geç. Uğraştırma beni. İsme gel. Piccini. Dikkat Carlos Soler. Soler. Guedes. Etkili bir pas. Soler eyvah. Eyvah. Çok iyi orta yapıyor. Dokunma çocuğum. Tamam, taş bizim. Bakın gol nedir, nasıl atılır. Haydi Hasan Mustan neredesin? Aa! Taş nasıl onların? Hadi hadi Pique. Kondogbia bak nereye kadar geldim. Çocuklar lütfen bastırın ya. Nasıl Barcelona'sınız siz? Nasıl Barcelona'sınız siz? Yolla. Yolla. Tamam. İndirdim. Çok güzel. Akıyorum.
Çok güzel bir pas Messi, adamsın. Hasan yürü artık. Koulibaly kim? Orta yapacağım. Çekilsene Koli. Yaptım ortayı. Ay ben ne biçim orta yaptım ya. Ne kadar kötü bir orta yaptı. Tamam daha maça maç daha yeni. Ver. Şık bir daha verdim. Etkili paslar, Barcelona gibi tiki taka oynuyoruz. İşte bundan bahsediyorum. Verdim. Akıyorum. Lütfen. Messi ne yapıyorsun? Messi'sin sen. Ha, çıldırıyorum şu an. Ya Messi misin? İkinci ligde oynayan Bayram mısın? Hüseyin misin yani? Arkadaşım biraz oyna ya. Ver bana. Bak şu bak. Bak köşeye gol bu. Gol işte bu. İşte bundan bahsediyorum. Oynayın bana. Ne Messi ne Griezmann. Hasan Mustan. Robot dansına gidiyor Hasan Mustan. Cin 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 cin. İşte bu. Hasan Mustan neler yapıyordu. Güzel paslar. Bak şunu yapın bana. Önüm bomboş. Affetmem bunları ya. Budur işte. Hasan Mustan bir deli olan. Sakın yemeyelim ha, beraberlik olur. Sakın yemeyelim. Ölümüne çocuklar. Tamam sıkıntı yok. Bak bu kadar çaba gösterdim. Buraya kadar getirdim lütfen. Gol yiyip de beraberlikte uzatmaya gitmesin. Babür çok sever uzatmaları, penaltıları. Özellikle böyle kupa maçları falan, özel maçlar. Çok iyi. Geç. Messi koşar mısın biraz? Aa! Şimdi kaptık topu. Hasan Mustan. Hasan. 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 Hayır. Ya pas da verebilirdim evet ama çok gol pozisyonuydu. Solum niye o kadar kötü vurdu ya? Kim var? Griezmann kafama at dedi. Al seni kafana Griezmann. Hay ben senin kafana Griezmann. Tamam bana doğru at, bir ortada yapacağım. Çekilin. Çekilin. Kandırdım. Şurayı gördüm çünkü. Geliyorum yavaş yavaş, sakin. Grizo. Ay Grizo ne kadar kötü vurdun. Messi koş biraz ya. Messi dur. Verdim. Messi asist yaptım. Messi. Ya niye bir de vereyim? Bir daha veriyorsun. Hasan Usta dokuşuna. Hasan Usta hayır. <laughs> Ver bana. Aferin sana. Aferin sana. Çok güzel verdin bana. Bak nereye kadar geldim. Stoper miyim, defansif miyim? Ya bırak ya. Bas geç, bas geç. Bırak yani bu kadar olur mu? Bencillik neymiş ben size bir göstereyim. Hiçbirinizle pasta oynamayacağım. Bana mı veriyorsunuz? Umurumda bile değil. Ben istemeden veriyorsunuz değil mi? Sizin hatanız yok ki çocuklar. Konami'nin saçmalıkları. Haydi çocuklar haydi. Pique. Tabii ileri açıldık biliyorum, şurasını gördüm. Ama yani Griezmann bir oraya koşuyorum bir oraya ya. Tamam hadi atacağız. Dakikalar seksen. Panik yok. Barcelona gibi oynayalım. Barcelona gibi oynarsak alırız bu maçı. Kim var? Boşta kim var? Kimse yok mu? Vurma! Vurma! Ayağıma vurma! Ayağıma vurma! Çok sinirlendim. Çekin sanki bizde yok o tuşlar. At onu, şut at! Şut at! Şut at! Lan şut at! seksen beşinci dakika. Hasan Mustan verdi pasını.
Hasan Mustan gidiyor. Güzel bir pas Pique. Pique. Ver pası Pique. Hasan Mustan bitir şu işi artık. Bitir şu işi artık Hasan Mustan. Atıyor işte bu. Son dakikada yeriz dedim ben. Ne oldu Valencia? Allah'ım sana geliyorum Allah'ım. Ateş basmış tribünlere ateş. Etkili bir pas Pico. Aferin sana, çok iyi çektin orada topu. Ve Hasan Mustan affetmiyor otuz üç numaralı formasıyla. İndir. Teknik direktör. İndirsene, geri çekin takımı. Deli misiniz? Eruç'ta niye saldırıyoruz hala? Hocam bitir hocam. Savunmaya geldim tamam. Savunmaya geldim. Neredeyim? Hala gelemedim bir türlü. No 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 no. Hocam bitireceksin mi artık? doksan üç oldu, sorması ayıp. Bitir şunu. Bu bu bu. Hat-trick mi yaptım ben? Dur göremedim onu. Bütün golleri ben attım. Mutluluk tablosu. İlk videomuzda kupayı almayı başarıyoruz. İşte tribünler. Merhaba. Merhaba. Tabloya bak. Hasan Mustan sekiz buçuk ortalama. Ya ben bir dakika. Atılan gol üç, hat-trick yaptım. Topum nerede? Where is my ball? Hat-trick yapmışım, sekiz buçuk mu almışım? Ayıptır, günahtır ya. Milli takıma seçildik. Yes. Ve La Liga başlıyor. İlk rakip Sevilla olacak. Santrafor olarak işte bundan bahsediyorum ya. Bana bununla gelin. Pekala, bu videodan bu kadar olsun. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Tekrar hatırlatıyorum. İnşallah geçmiş sene gibi olmayacak. Analig ve efsane ol bol bol sık sık gelecek gençler ama sizlerden süper bir destek bekliyorum. Bu videoları lütfen sonuna kadar atlamadan zıplamadan izleyin. Sadece golleri vesaire değil. Arada kaçırdığınız çok şey oluyor çünkü. Siz destek verirseniz ben burada sizin için bu videoları yapmaya devam edeceğim. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri. Kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.